İmge Tercüme 120 dilde yeminli tercüme hizmeti sunmaktadır. Yeminli tercüme, noter onaylı istenen tercüme yeminli tercüman tarafından kaynak dilden hedef dile aslına uygun tercüme edilerek noter onayına hazır hale getirilme işlemidir. Yeminli tercümede neler var? Resmi evrak tercümesi, ticari tercüme, pazarlama tercümesi, tıbbi ve medikal tercüme, yine finansal tercüme, hukuki tercüme, teknik tercüme, yani noter onayından geçen tercümelere yeminli tercüme diyoruz. İmge tercüme hizmetleri de bu hizmeti yaklaşık 10 yılı aşkın süredir vermeye devam ediyor. İmge tercümeye nasıl ulaşabiliyoruz? www.imgetercüme.com veya telefonla 0212 217 55 41, mail olarak info@imgetercüme.com. Aynı zamanda İmge Tercüme'nin faksı 0212 381 79 66. İmge Tercüme Mecidiyeköy merkezli olarak tüm Türkiye'de hizmet vermeye devam ediyor. Yine telefon olarak da 0544 741 1071 numarasından İmge Tercüme'ye ulaşabilirsiniz.